Peki şu an gitar eğitmeni olarak devam ediyorsunuz pandemi dolayısıyla hem de kendi seçtiğiniz yoldan dolayı.
Tabii.
Peki ileride düşünür müsünüz yani müzik hayatınızla ilgili herhangi bir proje yapmayı ya da üzerinde çalıştığınız herhangi bir proje var mı onunla ilgili şu an?
Benim projelerim bitmez. Şimdi ben bir eğitimci olarak çeşitli projeler yapıyorum. Sizin gibi gençleri özellikle. Mesela işte evinizde gitar çalıyorsunuz. Var, arkadaş da vardı, demin gördüm. Arkasında gitar vardı. Dersler, o bu derken grup kuramıyorlar. Tek başlarına bir şeyler çalıyorlar. İşte sevdikleri şeyleri çalıyorlar ve bir sahneye çıkma şansları olmuyor. Yani öyle bir vakitleri olmuyor. Ben Sahne Senin diye projeler yapıyorum. Geniş kapsamlı projeler. Şöyle yapıyorum. Ön grup çıkarıyorum. Mesela sahne şansı bulamayan yeni gruplar var. Mesela grubu kurmuşlar. 4-5 şarkı çalıyorlar. Ama güzel bir sahnede çıkma şansları yok. Mekanı ayarlıyorum. Çok güzel mekan ayarlıyorum mesela. Mekanı ayarlıyorum. Sonra ön grupları ayarlıyorum. 3-4 ön grup. Ondan sonra bir şarkı listesi paylaşıyorum. Bunlar bilinen şarkılar da olabilir. Benim yaptığım coverlar da olabilir duruma göre. Atıyorum 20 şarkılık bir liste paylaşıyorum. Diyorum ki bu şarkıları çalabiliyorsanız bana video gönderin. Bakıyorum çalabiliyor. Sadece gitarist olması şart değil. Vokal de olur, basçı da olur. Bakıyorum çalıyorlarsa onları listeye yazıyorum. Tek tek uğraşıyorum. Sonra listeyi çıkarttığım zaman atıyorum 20-25 şarkı neyse 50-60 tane genç, sizin gibi genci provaya alıyorum. Birkaç ay prova yaptırıyorum, hazırlıyorum. Bazen ünlü gitaristler çağırıyorum mesela. Onlarla çaldırıyorum o gençleri. Provaları yaptırıyorum, yaptırıyorum. En sonunda da sponsorları da ayarlıyorum. Sponsorlardan da bir sürü hediye topluyorum. Gitarlar, amfiler, gitar telleri. Böyle 500-600 kişilik bir organizasyon yapıyorum. Herkes çok eğleniyor. İşte dediğim gibi sahne tozunu yutuyorlar, sahneye çıkıyorlar. İşte aileleri geliyor, kendilerini gösteriyorlar, arkadaşlarını davet ediyorlar. Benim böyle bir projem var. Yani ben böyle insanlara çalmak yerine, birilerinin arkasında çalmak yerine yine gençlere hizmet olsun diye kendimi böyle bir şeye adadım. Bunlarla uğraşıyorum. Tabii pandemiye kadar bunlarla uğraşıyorduk. Yine devam edeceğiz. Onun dışında zaten kendi projeleri, kendi gruplarım var. Kendi Selim Işık olarak yaptığım projeler var. Bunlarla uğraşıyorum. Dediğim gibi pandemiden sonra bir sahne senin daha yapacağız. Belki içinizden birileri de katılır o konserlere. Şu anda mesela biraz önce Can Göz Müzik'ten geldim. O da Bağdat Caddesi'ne güzel bir dershane açmışlar.
Muhtemelen oranın gitar hocası da ben olacağım. Çok güzel bir mekan açmışlar. Birazdan paylaşacağım. Fotoğraflarını da çektim. Yani eğitimci olarak ayrı devam ediyorum. Müzisyen olarak zaten kendi eserlerim var. Farklı farklı tarzlarda. Onları düzenliyorum, kaydediyorum. Aynı zamanda klip çekiyorum. Klip yönetmenliği yapıyorum. Kendimi o konuda da geliştirdim. Çünkü bütün bu ders montajlarını yapa yapa montaj işini de öğrendim. Edit işini de öğrendim. Bir tane drone aldım şimdi kendime. 4K kamera aldım. Gimbal aldım. Green screen'im var evde. Burayı hemen böyle küçücük bir stüdyo haline getiriyorum. Bir tane green box'ım var. Hemen burada bir şeyler yapabiliyorum mesela. O konuda da geliştirdim kendimi. İnsanlara aranje, klip hizmetleri veriyorum. İşte dediğim gibi hayatım hep yine sanatın içinde ama birazcık riski paylaştırdım. Yani bunun da biraz İsveç çakısı mı diyorlar böyle bir sürü. Yani öyle bir adamım yani. Hemen hallederim yani müzikal bir şey. Klibine kadar fotoğraf çekimi, işte aranjesi, kaydı, yayınlanması, her şeyi halledebiliyorum ve her şeyi kendim yaptığım için çok uygun fiyatlara da yaptığım için tercih de ediliyor. O yüzden pandemiden sonra mutlaka bir sahne senin yapacağım. Yine bu gençleri sahneye çıkaracağım. Yine hediyeler dağıtacağız. Herkes çok özledi çünkü. Sahneye çıkmak istiyor gençler ama dediğim gibi güzel sahne bulma şansları çok yok şu anda. Ben biraz ön ayak oluyorum buna.
Anladım. Yani insanlara yatırım yapmanız böyle daha güzel gerçekten.
Ama bakın onun şey aynen o sayede beni davet ediyorsunuz.
Kendiniz bireysel olarak takılmaktansa.
Yani ben bir sürü güzel gitar çalan var. Ben görüyorum deli gibi gitar çalıyorlar. Kimse adını bilmiyor ki çünkü evde oturuyor kendi kendine gitar çalıyor. Geçti o devir artık. Yok yani öyle bir şey. Geçti yani insanlarla buluşmamız lazım yani. O bilgimizi tamam ben çalıyorum ama nasıl çaldığımı da biraz anlatmam lazım. Gidip atıyorum işte eskiden okullara da gidiyorduk. Pandemi bittikten sonra yine gideceğiz. Karşılıksız ben buradan kaç kere cebimden para harcayarak bir sürü okula gittim. Bir sürü yerde çaldım. Bir sürü Ankara konseri yapıyoruz, para kazanamıyoruz. Cebimizden harcıyoruz ama yine de gidiyoruz. Hediyeler götürüyoruz. Ben öyle konserler yaptım ki atıyorum mesela Bursa konseri yaptık. Sponsorlardan hediyeler topladım, topladım, topladım. Atıyorum 3000 liralık hediye topladım diyelim ki. Bilet satışından 300 lira kazandım. Düşünün yani. Yani ben 300 liralık bilet satıyorum, 3000 liralık hediye dağıtıyorum ve gidiyorum çalmaya grubumla. Yani bu mücadelelerden sonra vazgeçmediğim için bunlar oluyor. Ben o konserden sonra ya bu nedir deyip bırakabilirdim. Bir karım yok, bir şeyim yok. Uğraşıyorum, didiniyorum, yol gidiyorum. Ondan sonra 30-40 kişi geliyor. Ama ne oluyor? O 30-40 kişi arta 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 o ona söylüyor, o ona söylüyor. Buraya kadar geliyor olay.
Anladım. Gerçekten çok güzel çabalarınız, uğraşlarınız.
Bırakmayacaksınız arkadaşlar.
Tekrardan teşekkür ederiz bunlar için.
Aynen. Ne demek? Ne demek?